Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Deneme kulübümüz tam gaz gidiyor. Şimdi sizlere yarından itibaren 3 gün boyunca hangi denemeleri çözeceğinizi söyleyeceğim. Yarın online 5. denemeyi çözeceksiniz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki gün yine sabah 10'da çözmenizi tavsiye ediyoruz ama kendinizi bunlara göre ayarlayın lütfen. Hocalara Geldik fasikül denemelerinden ikincisi ve bir sonraki gün yine Hocalara Geldik online denemelerden altıncısı. Dolayısıyla önümüzdeki 3 gün boyunca bu denemeleri çözmeniz gerekiyor. Ancak şunu da hemen söyleyelim. Zaten 3 tane deneme yaptınız. Bazılarınızın motivasyonu düştü. Neden? İlk denemeler beklenilen sonucu vermedi size göre. Hani demiştik ya, ilk denemelerin günahı olmaz. Arkadaşlar bu gayet makul ve mantıklı aslında. Sizler şunu düşünüyorsunuz. Ya ben bütün dersleri öğrendim. Çok iyi de biliyorum ama neden denemede direkt olarak bunu yansıtamıyorum kitapçığa diye. Arkadaşlar makul ve mantıklı gelen tarafı şu. Sizler çok güzel bir kıyafet aldınız. Bunu giydiniz ama henüz ayna karşısına geçmediniz. Geçmediğiniz için ne bileyim yanlış iliklemeler olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Görüntü ilk etapta kötü olabilir. İşte bu yüzden ayna karşısına geçiyorsunuz. Ayna karşısına geçmemizin sebebi eksiklerimizi görmek, hatalarımızı görmek ve bunları gidermek. Eğer siz ayna karşısında sürekli durduğunuz halde hala bu sorunlar devam ederse işte o zaman problem. Yani denemelere gireceksiniz. Bu deneme kulübünün sonunda birçok eksiğinizin zaten giderildiğini göreceksiniz. Bizim burada amaçladığımız husus da bu. Unutmayın, sadece siz değil, birçok öğrenci hep böyle düşünür. Ya denemeler neden böyle? O yüzden denemeye girmekten kaçan öğrenciler de olur. Hayır. Denemeye girmekten kaçarsan dışarıya çıktığında düğmeler yanlış iliklenmiş, saçma sapan bir şekilde dışarıya çıkmış olursun. Gerçek sınavdan önce bunların önlemini ne yapman gerekiyor senin? Alman gerekiyor. Yoğun bir deneme temposu bizi bekliyor arkadaşlar. Bir diğer husus da şu, bazı arkadaşlar denemelere girdiklerinde sonuçlarını görüyorlar, motivasyon yerlerde. Tamam, hadi bu motivasyonu toparlayalım diyoruz. Fakat deneme sonucundan sonra eksiklerini gördüğü halde bu eksiklerini giderme yoluna gitmiyor. Neden? Ya ben yapamıyorum, edemiyorum, başaramıyorum. İyi de denemenin amacı zaten eksik olduğun yerleri görmek. Doğru. Gördün, böyle mi bırakacaksın? Yamuk iliklenmiş kalacak mı öyle? Hayır. Düzeltme çabasına gideceksin. Eğer düzeltme çabasına gitmezsen bir sonraki denemede farklı bir sonuç bekleme. Bir sonraki denemede de buna benzer bir sonuç elde edersin. Denemelerin temel amacı budur sevgili arkadaşlar. Eksiklerinizi gördünüz, lütfen vakit kaybetmeden bunları giderme yoluna gidin. Bunları nasıl gidereceksiniz? Videolarımızla, konu anlatımlarımızla, detaylı konu anlatımlarla ve testlerle gidereceksiniz. Hazır zamanınız varken bu fırsatı kullanın sevgili arkadaşlar. Denemeler sizin boy aynanızdır. Söylemiştik ya, eksiklerinizi giderin, eksiklerinizi görün ve bunları giderme yoluna girin. Özetle bundan önce çözdüğünüz denemeleri bir unutun. Unutun ama tabii ki detaylar aklınızda kalsın. Mesela ben bu denemede şuradan başlamıştım, hata yaptım. Ben bu denemede şu konularımın eksik olduğunu gördüm vesaire. Bunları giderin ve bundan sonraki denemelere o şekilde girin. Saati, zamanlaması, Sıralaması hepsini bir düzene sokun ve ondan sonra deneme sonuçları gelsin. Ondan sonraki deneme sonuçlarınızın giderek daha da yükseleceğini göreceksiniz. Bunun için kendinize bir şans tanıyın. O zaman yarınki denememize biraz daha ciddiyetle giriyoruz. İleriki günlerde tabii ki bunları konuşacağız. Eksiklerimiz, fazlalarımız ne? Bu denemelerimizi biraz daha yorumlayacağız. Ama ilk etapta kendi tarzımızı bir oturtmamız lazım. Bu arada geçtiğimiz günlerde 2 tane online deneme çözdük. Önümüzde 2 tane daha online deneme var. 3 gün içerisinde toplam 4 tane online deneme. Online denemelerin en büyük avantajı direkt olarak analizleri karşımıza çıkartıyor. Sevgili öğrencim Ahmet, Ayşe, sen şu şu konulardan eksiksin. Sen şu konularda gayet iyisin. Bu şekilde devam et şeklinde karşımıza çıkıyor. O zaman yapmanız gereken şey, unutmadan lütfen online denemelerin analizini siteden kontrol edin. O zaman dediğimiz gibi artık tarzımızı oturtma zamanı. Yarından itibaren biraz daha ciddiyetle bu denemelere asılmanızı istiyoruz ama bu arada şunu da yapın lütfen. Denemelerde takıldığınız hususlar varsa ya da çok farklı bir şey denedin ve gerçekten performansını çok fazla arttırdığını gördün ya da büyük bir hata yaptın, keşke bunu yapmasaydım. Hemen yorumlara bunları bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Bizler de bunlara bakarak zaten sizlere farklı tavsiyelerde bulunacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.